Seçimlerde Tuncay Özkan Suat Nezir'e ihanet edip Deniz Yücel ile beraber Erhan Kılıç'ı getirdi başımıza ve beş yıl boyunca burnumuzdan geldi. Her ayın on beşinde maaşlar yatıyor, normalde on iki gün geçti, on beş gün içeride tutmaya başladılar. Sendika açıklama yapmıyor, yetkililer açıklama yapmıyor, işçileri mağdur ediyorlar. Diğer müdürlüklerde çalışan işçilerde de bir sürü sorun var. Gıda kartları üç aydır yatmıyor. Nisan'ın on beşinde yatacak olsa kişi başı yedi bin beş yüz lira personel maaş yatması gerekiyor. İşçilerin, emekçilerin, hak edenlerin paralarını çalmaktan ödeyemiyorlar. Bu kadar insanı mağdur ediyorlar. Bu kadar vicdansızlar. Bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verip değirmenlerine su taşımak bize yakışır mı? Bu mağduriyete oy vererek ortak olmak istemiyoruz. Sandığa gitmiyoruz.